Brat, aklımda bir ideya var, %100 tutacek. Bu hastalık çıktı çıkalı bir iş yaptığımız yok. İş yok, para da yok.
Ölä, aga. Daattı milleti bu korona.
Deyim bir kanal açsak YouTube'da. Animaţiya yapsak. Ne deyecän, insannar bakar mı bizä? Ani biz kendimiz oynamayacez da.
E, kim oynayacek?
Kukla oynattıracez. Eskidän gelinä buraya bak, damata buraya yürü. Genä biz sölärdik onnara ne yapsınnar. Bu da aynı mesele zaten. Ne deyecän, tutar mı sencä?
Tutabilir dä, aga. YouTube bu, belli olmaz.
Tutmasa da tutturmamız lääzım, Caner. Geçän küçük bir şey çektik ha bununla. Bir başladı: bunu lääzım ödeyelim, bunu lääzım ödeyelim, bunu lääzım ödeyelim. Mıy, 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 mıy. <laughs> Blah! Bir susmadı aazı.
Aga, buradan saaya dönecez.
Boş ver. İlerdän döneriz. Yaz denizä gidärdik, stres atardık. Bu sene gittiim en uzak er otobüs durağı olabildi.
<laughs>
Abun, otur da iş bak kendinä, açıkın aktrista. Dee dee başımın etini yedi. Sän hiç hayatında motivaţionlu pismo yazdın mı?
Ne o, imää bir şey mi?
Beş ayırı işä beş ayırı CV hazırladım. Bir gecedä 50 erä başvurdum. 50 tanedän biri mi cuvap vermez?
Şans olaydı, karı olacaktı zaten.
Bän dä onu deyim. Neysä. Şükür, birindän cuvap geldi. Randevu verdilär, gittim. Aman, gitmäz olaydım. Adama şimdiyä kadar ne iş yaptığımı annattım. E, neredä senin diploman, dedi. <laughs> Gülmä, Caner. Bu işlär bizä görä diil. Bir show yapalım. Hatta adını Caner Show koyalım. Ani Beyaz Show gibi. Paraya para demeyiz, Caner.
E, ne deyecez, aga?
Buluruz bir şeylär. Eskilär taş demiş, romannar sipal demiş. Biz dä buluruz bir şeylär. Asıl sıkıntı, izlärlär mi? İzlär misiniz?